Dünyada olan bir olay. Benim yakınlarım var Avrupa'da, Amerika'da, Fransa'da. Yani hep bizden beterler. Hep anlatıyorlar. Ben gitmedim ama demek ki dünyada olan bir olay. Kimse istemez böyle olmak ama her yerde oluyor. Petrol, elektrik. Mecbur yani. Eskiden salgın hastalık yoktu. Böyle dünya olayı yoktu. Ben çok bilirim yani genç kızdım. Kuyruklarda gezdiğimi. Çok bilirim. Bıkıyorduk artık o kuyruğa gir bu kuyruğa. Onları düşündüğün zaman çok şahane yani. Tabii ki yani pahalılık var. Şimdi yalan mı söyleyeceğim? Gittik gördük ama Allah'a şükür her şey var. İki alıyorsan bir kilo alıyorsun. O ikisini mukayese edince çok memnunum.
Hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonominin gidişatı hakkında iyi şeyleri düşünmüyoruz. Malumunuz görüyorsunuz mesela her şey pahalandı. Yani ne diyeyim artık bunun bir an önce çözülmesi lazımdır.
Şu an asgari ücrete ve emekli maaşlarına bir zam yapıldı. Bu zamlar yeterli değil mi sizce?
Yeterli olabilir ama o asgari ücret belirlenir belirlenmez hemen her şeye zam geldi. Mesela dolmuşlara, metrolara, her şeye bakıyorsun mesela. Bir markette gidiyorsun 65 liralık bir tavuğa. 2 gün sonra gittim ben orada 75 lira. Şu anda 90 lira. Yani ben zannetmiyorum bir faydası olmaz. Eğer böyle devam ederse bir faydası olmaz.
İktidar sürekli hedef 2023 diyerek 2023'e girdik. Sizce neler değişmeli, bir şeyler değiştirebilirler mi?
Bir şeylerin değişmesi lazımdır ama herkes kendine bir hedef belirliyor. Acaba o hedefi tutturabiliyor musun? Doğru mu? Önemli olan mesela millet, işçi kesimi. Yani bunlar önemli şeylerdir. Mesela bazılara bakıyorsun mesela diyorlar iyidir, iyidir ama kendini düşünmeyeceksin. Ya benim de durumum iyidir. Öncelikle kendim olmayanlar için mesela asgari ücretle adam mesela burada 6.000 7.000 TL en ucuz 5.500 TL şey var, kira var. Nasıl yapacak? Kiracılar mesela 2 aydan bir baskı yapıyor mesela. İllahi bu kiraları artıracağız. Niye böyle oluyor? Bunların durdurulması lazımdır. Oldu mu kızım?
Peki şu an Türkiye bir seçime gidiyor. Bu seçimde Millet İttifakı'nı mı Cumhur İttifakı'nı mı destekleyeceksiniz?
Ya işte değişmesi lazım. Nasıl değişmesi lazım? Yani biz her seferinde mesela biz kendimize bir adet belirlemişiz. Hep birisine veriyoruz. Hayır öyle olmaması lazım.
Yeni seslerin gelmesi lazım.
Gelmesi lazım. Yani herkes için. Herkes için.
Peki Erdoğan'ın karşısına Millet İttifakı sizce hangi adayı çıkarması gerekiyor?
Ben onu pek o konuya düşmüyorum. Yani değişmesi lazımdır.
Siz hangi aday olursa olsun Millet İttifakı'nı destekleyeceksiniz galiba.
E tabi. Tabi. Değişmesi lazım. Gençler için bizden geçti.
Teşekkürler. Ekonominin gidişatından memnun musunuz?
Vallahi CHP'li günleri düşünürsem memnunum.
AK Parti yönetiminden memnunsunuz yani.
Yine CHP'liyi düşününce çok memnunum.
Peki şu an vatandaş bu kadar fiyatların artmasının sebeplerini Erdoğan'ı suçlu buluyorlar. Sizce?
Dünyada olan bir olay. Benim yakınlarım var Avrupa'da, Amerika'da, Fransa'da. Yani hep bizden beterler. Hep anlatıyorlar. Ben gitmedim ama demek ki dünyada olan bir olay. Yani kimse istemez böyle olmak ama her yerde oluyor. Petrol, elektrik mecbur yani. Bir de eskiden şey yoktu, salgın hastalık yoktu, böyle dünya olayı yoktu. Ben çok bilirim yani, genç kızdım, kuyruklarda gezdiğimi. Çok bilirim. Bıkıyorduk artık o kuyruğa gir bu kuyruğa. Onları düşündüğün zaman çok şahane yani. Tabii ki yani pahalılık var. Şimdi yalan mı söyleyeceğim? Gittik gördük ama Allah'a şükür her şey var. 2 alıyorsan 1 kilo alıyorsun. O ikisini mukayese edince çok memnunum. Boşuna vermedi ki o kadar zaman. Her zaman 150 lira, bir de 6 ay sonra veriyordu. Enflasyon düşüktü. Şimdi benim beyim memur emeklisi 2000 küsur 500'e yakın zam veriyor. Bir de öbür emekliye de 1000 küsur zam veriyor. Bunları boşuna vermiyor. İşte pahalılık için veriyor. De Allah kurtarsın, daha kötüye gitmeyelim, iyiye gidelim. Yani diyecek şey bu.
Şu an asgari ücret 8500 TL oldu. Bir ev halkı için yeterli mi sence?
Bir ev halkı için yeterli diyemeyiz ama diyorum ya, eski günleri düşündüğüm zaman bin kere şükür yani. Ben çünkü hep ikisini kıyaslayarak konuşuyorum.
Türkiye şu an bir seçime gidiyor. Bu seçimde Cumhur İttifakı'nı mı Millet İttifakı'nı mı destekleyeceksiniz?
Vallahi benim için fark etmiyor. Ben Tayyip Erdoğan'a vereceğim. Bilmem Cumhur da halk. Halk seçiyor zaten. Ne yani Cumhur İttifakı Cumhurbaşkanları mı seçiyor? Sonuçta halk seçiyor. Onun için ben ona vermeyi düşünüyorum. Öyle.
Millet İttifakı'na güveniniz yok mu?
Millet İttifakı ne? O da millet. Ya ne farkı var? O hayatta hiçbir zaman Cumhurbaşkanı seçilmedi halk tarafından. Bu halk tarafından seçiliyor, diktatör diyorlar. Halk tarafından seçilene diktatör denir mi? Hiç onlara güvenim yok. Neden yok? Hemen paylaştılar bile her şeyi. Daha ortada bir şey yok. İşleri güçleri paylaşmak. Başka bir şey bildikleri yok. Sonuçta CHP'ye yarayacak yani. Onu da içinde iyisi de olsa fark etmez. Sonuçta ona yarayacak. Onu da Allah korusun, yaşadığım için Allah gelmesinler, aman başa getirmesin. Bak belediyede gördük, otobüs kalmadı. Yanmaktan, kaza etmekten hiçbir şey kalmadı.
Borç batağına düşmekten. Görüyoruz işte ya, yaşıyoruz yani. Metrolara beton döker. Kendi yapmadığı şeyleri ben yaptım diye çıkar söyler. Ya bilmiyorum, benim şeyim değil yani, beğenenler beğensin. Neye layıksak onu göreceğiz zaten. Akıllanması için bu genç neslin aslında gelse de akıllansınlar diye bakıyorum ama içinde biz olunca <laughs> istemiyorum yani.
Şu an genç nesil akın akın Türkiye'den kaçıyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bak benim tanıdığım var, hem de Amerika sevdalısı. Bu work bilmem nesiyle Amerika'ya gitti, yerleşmek istiyordu. Vallahi geldi, ilk söylediğine biliyor musun? Orada yaşanılmaz. Aşırı pahalı. İlk söylediği bu. Bir de Amerika delisiydi. Onun için yalan o laflar. Gene tanıdığım var, halamın torunları. Orada bir de durumları da iyi. Fırsatını bulduğu anda gelecek. Buradan bir iş bulsa hemen gelecekler. Hiç öyle değil. Yani bak yakınlarım var yani. Bir de üstelik AK Partili de değil bu dediğim.
Hepsi Türkiye'ye gelmeye geri çalışıyorlar.
Vallahi yeminle söylüyorum, benim tanıdığım, ben başkasına konuşamam. Yaşanacak yer değil, aşırı pahalı diyorlar. Diyorum ya, Amerika'ya yerleşme sevdasıyla yanıyordu o genç. Üniversitede okuyor. Sakıp Sabancı Üniversitesi'nde mi ne? Yok demiş, orada yaşanacak yer değil, acayip pahalı. Onun için ben sanmıyorum yani. Oraya gidip görenler, ha görmeyenler hayal aleminde yaşıyor bence. Eskiden iyiymiş ama bak benim babam da Amerika'ya gitti bilmem ne. Gerçekten çok iyiymiş. Özgürlükler sınırsız, şeyler çok iyi. Ama şimdi öyle değil yani. Hayal onlar, hayal. Ama düzelir de eskisi gibi olur, onu bilemem tabii. Şu an için diyorum ben.
Peki belli bir kesimde şu an Erdoğan yönetiminden memnun değiller. Ekonominin gidişatının bu kadar kötü olmasının sebebini Erdoğan olarak görüyorlar.
Ya dünyada olan bir şey. Bunu herkes biliyor yani. Erdoğan olsa kaç senedir başta böyle miydi? 150 lira mı ne, enflasyon düşüktü, zam oluyordu. Bir de 6 ay sonra o kadar oluyordu. Şimdi ortada her şey. Ama dediğim gibi bu, elektrik ve benzinin şeyinden bir de fırsatçılar var. Hadi benzin iniyor. Niye inmiyor fiyatlar? O fırsatçılar da az değil. O sebepten ben asla sırf ona bulmam. Adam geldi başa ihtiyarladı be. Öteki bak aynen duruyor. Neden? Üzülmekten, uğraşmaktan. Bir bakıyorum da ne kadar değişti. Yani ben öyle düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.